O seninle değil mi? Bütün gece odasında yoktu.
Ne? Aa, ben bütün odalara baktım. Dışarıyı da kontrol ettim. Ama hiçbir yerde yok.
Ne?
Abi!
Bak şu.
Gelinlik mi? Hangi gelinlik?
Akşu'nun düğünde giyeceği gelinlik bavulda yok.
Ne?
Eğer Birla ailesi gelinliği kaybettiğimizi öğrenirse o zaman kim bilir hakkımızda ne düşünecektir.
Sana sorumluluk veren de kabahat. Sen güvenilmez birisin. Senden hiçbir şey beklenmez. Bir işe yaramazsın.
Büyük baban doğru söylüyor. Sen her zaman böylesin. Senden beklenenin tersini yapıyorsun.
Sen düğünden önce gelinliği bul yeter abi, tamam mı? Başka bir şey düşünme.
Gelinliğini bulduğumda seni arar haber ver. Bu da ne?
Ne oldu? Her şey yolunda mı? İyi misin?
Adına Aşk Diyorlar yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.